Amasya ili Şamlar Mahallesi'nde bulunan Halifet Gazi'nin türbesinin önündeyiz. Bu gördüğümüz türbenin ön yüzü. Ön yüz üzerinde görülen şu kuşak daha önce sadece semboller ve süslemelerden oluştuğu düşünülüyordu. Ancak biz bunu incelediğimizde bunun sembol olmadığını, süsleme olmadığını, bir mesaj taşıdığını ve gizli anlamları olduğunu şüphesiyle bu işi çözmek üzere yola çıktık. Mesela bu türbe, bu kuşak içerisinde bazı şeyler var ki bu şüphelerimizi doğrulayan şeylerdir. Mesela şurada elif harfini, onun yanında samet harfini ve şurada da lam elif harfini görüyoruz. Arapça harflerdir bunlar. Bu şekilde harflerden oluşan bu kuşağın içerisinde e, Arami dilinde olduğu düşünülen bir yazı olduğu e, tahmin ediliyor. Biz de bu işin doğru sonucuna ulaşmak için e, araştırmalara devam ediyoruz. Bu ön yüzün, e, bu kuşağın altında gördüğümüz şu mukarnas üzerinde de yine e, sembol olarak düşündüğümüz şeylerin, süsleme sanatı olarak düşündüğümüz e, işaretlerin aslında süsleme olmadığını, içerisinde yine Arapça yazılar taşıdığını gördük. Tabii ki bunlar ilk bakışta anlaşılamıyor. İyice iyi çözmek lazım, yakından bakmak lazım. Bunları okuyabilen kişiler var tabii ki. Biz daha çok bu işin bir bütün oluşturduğunu düşünüyoruz. Şu sembollerle birlikte bir bütün oluşturduğunu, bir mesaj taşıdığını düşünüyoruz. Mesela şurada gördüğümüz altıgen yıldız bir çember içerisinde yer alıyor ve bu kuşağı iki taraftan çevreliyor. Burada bu işaretle başlayıp aynı işaretle biten bu kuşak e, tabii ki bir yazı, bir sistematik bir yazı oluştur, oluşturduğunu biliyoruz. Şimdi e, şurada iki tane karenin oluşturduğu ve içerisinde lotus çiçeği de var. Bunun sekizgen, yani Süleyman Yıldızı oluştur, oluşturduğunun farkında vardık. Aynı sembol burada da var. Böyle ön yüzden baktığımızda iki tane sembolün bu kuşağın üzerinde bir simetrik e, oluşturduğunu ve ona bir bütünlük sağladığını, bir anlam kattığını düşünüyoruz. Bunun üzerinde gördüğümüz şu işaret e, Davut kalkanıdır. Bu kalkan daha önceki dönemlerde bir koruma kalkanı olarak yapılmış. Aynı şekilde burada yine bir Davut kalkanı var.
Ve burada gördüğümüz yine bir lotus çiçeği. Lotus çiçeği e, Türkiye'de, Anadolu'da yetişen bir e, çiçek değildir. Bu Mısır'da olur. Nil Nehri'nde yetişen bir e, çiçektir. Bir de şurada görülen iki tane birbirine geçmiş e, haç işaretiyle oluşturulan bir sembol var. Bu hurufilerin işaretidir. Ancak hurufilik akımı bundan yüz yıl sonra ortaya çıkmış. Burada ne arıyor? O da tabii soru işareti. Diğer taraftan bu türbenin bin iki yüz yirmi beş yılında yapıldığını bildiğimiz için e, bu zaman kayması, yani zamandan önce oluşan şekillerin burada ne aradığı da çözümünü bekleyen bir soru. E, en son olarak şu iki işaretten bahsedeceğiz. Bu işaret, bu altıgen yıldız aynı şekilde burada da var. Aynı şuradaki şekil. Bunu tıpatıp benziyor çünkü tam merkezinde yine lotus çiçeği var. Bir de bunun altında lotus çiçeğinin sekizgen bir yıldız oluşturduğunu görüyoruz. Hem sekizgen yıldız hem bir lotus çiçeği oluşturulmuş. Burada e, altı köşeli bir yıldız. Bu da yine Davut Yıldızı adını ver-, verdiğimiz bir mühürdür. Bunun altında da yine bir lotus çiçeği görüyoruz. Bu türbenin üzerinde taşıdığı gizem, sırlar, daha sonra e, çalışmalarda bir örnek olsun diye şu anda biz anlattık. Bu devam edecek haliyle. Bunlar umarız e, kısa bir süre sonra çözülmüş olacak. Biz de bu çalışmaları devam ettireceğiz.